Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'den gazete başlıklarıyla devam ediyoruz. Forvet'te rekabet şimdi başlıyor manşetini görüyoruz. Serdar Dursun ligin ilk haftasında sakatlandı. Berisha takıma geç katıldı. Hemen form tutamadı. Enner Valencia bu sayede ileri uçta alternatifsiz kaldı. Ancak forvet hakkındaki bu durum artık sona erdi. Sarı lacivertlerin golcüsü olmak için artık büyük bir rekabet var. Valencia zaten kendini kanıtladı. Berisha ilk gol sevincini yaşadı. Serdar da iyileşir iyileşmez milli davet aldı. Forma yarışı kızıştı denilmiş. İsabetli bir karar verdim. Min-jae Kim milli görev için gittiği ülkesi Güney Kore'de açıklamalarda bulundu. Birçok takımdan teklif almıştım. Çin'den tanıdığım Pereira'nın teklifini ayrıca kabul ettim. Kısa sürede ne kadar isabetli bir karar verdiğimi de anladım. Taraftar sayesinde ayağa kalktım diyor Min-jae Kim. Varsa yoksa Trabzon, zirvedeki yerini korumayı hedefleyen Fenerbahçe dokuzuncu hafta maçının planlarını yapmaya başladı. on gün sonra takipçisine konuk olacak Kanarya işi sıkı tutuyor. Rakibi analizlere başlayan teknik heyet tüm planlarını galibiyet üstüne kuruyor. Eksiklerin de dönmesi bekleniyor. Bakasetas'ı listeye aldı. on gün sonra e, konuk olacakları Trabzonspor'u analiz etmeye başlayan Fenerbahçe Teknik Direktörü Pereira dikkat edilecek isimler arasında ilk sıraya Bakasetas'ı aldı. Portekizli hoca ligdeki sekiz maçta beş gol, üç asistle Bordo Mavililerin öne çıkan futbolcusu olan Bakasetas'a önlem almayı planlıyor. Tecrübeli teknik adamın Mert Hakan'la Yunan yıldızı e, kilitlemeyi düşündüğü de belirtiliyor yine.
İşte Fenerbahçe'nin devlerin takibindeki dört yıldızı. Bu sezon Süper Lig'de yedi yıllık şampiyonluk özlemine son vermeyi hedefleyen Fenerbahçe birçok scout'un takibine girdi. Sarı lacivert formayla öne çıkan isimler Avrupa'nın devlerinin listesinde yer almaya başladı. Kaleci Altay Bayındır, Hollanda'dan Ajax, İtalya'dan Inter ve İngiltere'den Newcastle United'ın ara transfer döneminde Fenerbahçe'nin kapısını çalması bekleniyor. Attila Szalai ve Kim Min-jae'nin İspanyol Pelkas'ın Fransa ve Rusya'dan talipleri olduğu belirtilirken Sarı lacivertler bu oyuncuları sezon sonuna kadar kadroda tutmayı hedefliyor. Ayrıca yönetim Altay ile Szalai ve Kim'in transferlerinde yirmi beş milyon euronun üstündeki teklifleri değerlendirmeyi planlıyor. Fenerbahçe'de yönetim Vitor Pereira'yı Mesut Özil konusunda uyardı. Takvimde yer alan habere göre Fenerbahçe yönetiminin ikili arasında son günlerde esen soğuk rüzgarları dağıtmak adına Portekizli teknik adam ile bir araya geldiği öğrenildi. Yöneticilerin Pereira'ya Mesut Özil dünyanın en önemli orta saha oyuncularından, onu transfer ederek taraftarlarımızı çok mutlu ettik. Ancak şu an forma bulamıyor. Mesut Özil'e büyük yatırım yaptık ifadelerini kullandığı öğrenildi. Bu açıklamalar sonrası tüm gözler Vitor Pereira'ya çevrildi. Portekizli hocanın milli ara sonrasında Mesut Özil'e forma verip vermeyeceği merak ediliyor.
Bilindiği gibi Mesut Özil Eintracht Frankfurt maçında müthiş bir futbol ortaya koymuş ve performansıyla alkış almıştı. Ancak son oynanan Kasımpaşa maçında kenarda ısınmış, sonrasında da oyuna giremeyince yeleğini fırlatmıştı. Bu olay uzun süre gündemden düşmemişti. Mesut Özil fizik gücü eksik olduğu için eleştiriliyor. Ancak yıldız futbolcu ikili mücadele kazanma istatistiğinde takım arkadaşlarını geride bıraktı. yüzde elli ikili mücadele kazanma yüzdesiyle oynayan Mesut Özil girdiği yirmi sekiz mücadelenin on dördünü kazanmayı başardı. Mesut Özil kritik maçlarda asist ve gollere imza attı. Ferdi Kadıoğlu artık sadece A milli olabilir. İşte prosedürler. Fenerbahçe'de bu sezon performansıyla beğeni toplayan Ferdi Kadıoğlu'nun A milli takım konusu gündemde kalmaya devam ediyor. Ay Yıldızı takıma çağrılması yönünde kamuoyunda büyük beklenti olan genç futbolcu için birçok önemli kriter bulunuyor. U yirmi bir milli takım seviyesinde Hollanda ile resmi maçlara çıkan ve dün itibariyle yirmi iki yaşına giren Ferdi bundan böyle sadece A milli takım seviyesinde oynayabilir. Ferdi için şu anda Hollanda, Kanada ve Türkiye ihtimalleri bulunuyor. Türkiye forması giymek isteyen Ferdi'nin ilk olarak T C pasaportu çıkarması gerekiyor. Yıldız ismi şu anda sadece Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı var. Milliyet'in haberine göre Kanada ve Hollanda vatandaşlıkları da bulunan Ferdi'nin T F F ile FIFA'ya başvurarak Ay Yıldızı formayı giymek istediğini belirtmesi gerekecek. Ancak bu süreçte Hollanda Futbol Federasyonu Ferdi'yi davet eder ve genç yıldız da kabul ederse Ay Yıldızı forma defteri kapanacak. Öte yandan Ferdi Kadıoğlu Kanada'da oynamayı ise düşünmüyor. A milli takımlardan sorumlu T F F Yönetim Kurulu üyesi Hamit Altıntop kısa bir süre önce Ferdi Kadıoğlu hakkında açıklama yapmıştı. Ferdi Kadıoğlu ülkemizde çok değerli bir kulüpte Fenerbahçe'mizde oynuyor. Çok yetenekli. Kendisiyle bir temasa geçtik. Kendisi üç tane seçeneği olduğunu söyledi. Kanada, Hollanda ve Türkiye'miz. Kendisi ilk önce karar vermesi gerekiyor. Karar verdikten sonra Türk pasaportu da varsa Hollanda Ümit Milli Takım oynadığı için FIFA'ya başvuru yapıp hocamız da istiyorsa kendisini görmek isteriz demişti. Fenerbahçe Trabzonspor maçı öncesi İrfan Can Kahveci'den kötü haber. Süper Lig'de Fenerbahçe'nin Sivasspor'u konuk ettiği karşılaşmanın elli dokuzuncu dakikasında Mesut Özil'in yerine oyuna giren İrfan Can Kahveci yetmiş üçüncü dakikada yaşadığı sakatlık sonrası oyuna devam edememişti. Teknik direktör Vitor Pereira'nın orta saha rotasyonunda en güvendiği isimlerin başında gelen yirmi altı yaşındaki futbolcunun yaşadığı talihsiz sakatlık Sarı lacivert takıma Avrupa ve Süper Lig'de hücuma bağlantı konusunda aksaklık yaşattı. Milli araya on dokuz puanla lider giren Fenerbahçe'de Trabzonspor derbisi hazırlıkları sürüyor. Sarı lacivertlerde de gözlerin çevrildiği İrfan Can Kahveci'nin son durumu belli oldu. Hürriyet'in haberine göre İrfan Can Kahveci'nin Trabzonspor maçına yetişme ihtimali zor görünüyor.
Yıldız futbolcunun isteği ve hırsıyla onuncu haftadaki Alanyaspor veya on birinci hafta oynanacak Konyaspor deplasmanında sahada olması bekleniyor. Takımın izinli olduğu üç gün boyunca Samandıra Can Bartu tesislerine gelerek tek başına antrenman yapan, bu çalışmasını da kişisel sosyal medya hesabından her zamankinden daha güçlü başlığıyla taraftarlarla paylaşan İrfan Can, milli aradan sonra daha hırslı ve istekli bir geri dönüş isteğini de vurgulamış oldu. Ekvador-Bolivya maçına Fenerbahçe Yıldız Enner Valencia damgası tarih yazdı. Karşılaşmaya iki golle damgasını vuran Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu Enner Valencia galibiyette önemli rol oynadı ve ülke tarihine geçti. Ekvador formasıyla otuz üç gole ulaşan Valencia, milli takım tarihinin en golcü futbolcusu unvanını eline aldı. Enner Valencia'nın geride bıraktığı eski futbolcu Delgado'nun otuz bir golü bulunuyordu. Ekvador formasını altmış beş kez giyen Valencia attığı otuz üç golle sıfır nokta elli birlik maç başı gol ortalaması tutturdu. Fenerbahçe ile sezonu hızlı bir giriş yapan Enner Valencia şu ana kadar sarı lacivert formayla on maçta beş gol ve iki asistlik skor katkısı sağladı. Vitor Pereira o derbi için dönüm maçı dedi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira dünkü idman öncesi öğrencilerine önemli uyarılarda bulundu. İlk sekiz haftaya en az kayıpla geçtiklerini hatırlatan Pereira, iki kulvarda yoğun tempoda maçlar oynadık ve önemli eksikler yaşadık. Buna rağmen son iki haftada ligin en üstünde yer almayı başardık. Önümüzde uzun bir maraton var ama Trabzonspor'la oynayacağımız karşılaşma büyük önem taşıyor. Hem liderlikteki yerimizi koruyacağız hem de rakiplerimize gözdağı vereceğiz. Sizden tek isteğim sahaya konsantre olmanız. Saha dışına kulaklarını tıkayın. Milli takımlardaki oyuncuların da sağlıklı bir şekilde aramıza katılmasını bekleyeceğiz. Zirvedeki yerimizi sonuna kadar korumalıyız dedi. Vitor Pereira Fenerbahçe'deki ilk döneminde iki bin on beş iki bin on altı sezonunda Trabzon'a karşı iki lig maçında da galibiyet sevinci yaşadı. Portekizli hocanın yönetimindeki Sarı Lacivertler Kadıköy'de iki sıfır, deplasmanda da dört sıfır kazanmıştı. Emre Belözoğlu Fenerbahçe'deki o ismi istiyor. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe'de sezon başında Sinan Gümüş kadro dışı bırakılmıştı. Gönderilecekler listesinde olmasına rağmen tazminat krizi nedeniyle takımda kalan ve kadro dışı bırakılan Sinan Gümüş'e talip çıktı. Fenerbahçe'nin kadrosunda düşünmediği yirmi yedi yaşındaki futbolcu için Başakşehir'in başına geçen Emre Belözoğlu'nun ısrarcı olduğu öğrenildi. Tecrübeli futbolcunun da Başakşehir'e gitmeye sıcak baktığı ve ara transfer döneminde imzaların atılacağı belirtildi.